Pestilin işte suyunu çıkartıyor bak, cilvesini. Böyle çıkarıyoruz bak. Görüyor musun? Böyle sıkacağım bunları böyle adam gibi. Anladın mı? Bu Meyhazer'in, Meyhazer derler, Yeniyol köyü derler. Burada çalışma bol. Bundan böyle sızdıracaksın. Ondan sonra bunun pestilini yapacaksın. Anladın mı? Bak. İşte çile bu. Şuruplarımız onlar. Ha. Ocağımız bu. Mangalımız o. Suyumuz bu. Bak. Kazanımız bu. Bu kazanda pişer böyle. Anladın mı? Ama bizim hayatımız bu. Tutumuz da bu. Görüyorsun işte. Sıkacağım böyle. Pestil yapacağız. Ah, Allah yardım eylesin Hüseyin Aslan'a. Allah'a emanet olun. Severim sizi. Hoşça kalın. Güzel kardeşlerim benim.